Merhabalar dostlarım. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bu video e, rakip ormancıyı biraz fazla darladığımız için oyundan çıktı. Maç esnasında çekiyordum güzel bir gameplay videosu yapayım diye ama sonradan izlediğimde pek hoşuma gitmedi. Çünkü burada arıyorum adamı. Bu arada bir de Florim maçı attım gündüz gameplay. Onu da izlerseniz izlerseniz izlemezseniz izlemezsiniz. Burada mavide yoktu, sonra redine geldim. Ee, <laughs> rakibin redini aldım galiba, sövüştüler, adam ortada kayboldu gitti. Burada <laughs> ölümüne dalıyor. Red'i bırakmıştı. Arkadaşlar dediğim gibi tank oynarken lütfen gidip A D C, aslında A D C'ler de buff ya da A D C ile gidilebilir ama oyun başı Franco falan varken yani ormancınızı boş bırakmayın. Tabi tank oynayan arkadaşlar için diyorum. Şimdilik bu adam Ali Uzman böyle midi dürtüyor kendi kendine. Ya gül gibi videoyu mahvetti A F K kalıp, yoksa var ya. Burada deli gibi zıplıyor, hopluyor. <laughs> Burada onu aldık. Ee, bu arada Irithel de iyi olmuş ha. Ya artık geri tekrardan eski metaya dönüyoruz. Ben sonra buradan adamı bekliyorum. Adam bir kere öldükten sonra galiba sövüştüler, sonra gitti. <laughs> Gördüğünüz gibi daha dakika iki olmadan ha geri geliyor. A F K kaldı falan filan. Ben burada adamı arıyorum daha sürekli. Tekrardan kontrol ediyorum nereye gitmiş bu diye. Daha Tig orada takılıyor tek kendi başına. <laughs> Tekrardan bıraktı, adam A F K kalmaya gidiyor ya. <laughs> Var mı arkadaş böyle bir şey? <laughs> Adam gitti A F K kaldı. <laughs> İki dakika dayanamadı vay be. <laughs> Ulan. Bunların hesabı bir gün sorulursa var ya. Gerçi oyun da. O zaman yanarız ha. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam A F K kaldı. Neyse ben sizin vaktinizi çalmayayım. Kendinize iyi bakın. Videoya like atarsanız iyi olur. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.